Ya he. Piu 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 ye ye piu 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 piu. Pu. Napen. Püre. Uh, bütün gün savaşmak gerçekten yorucu. Çalışmak birazcık sattı değil mi Mugman? Sanırım içecek bir şeyler bulmalıyız. Aa, bir fikrim var. Hayır Mugman. Hayır Mugman. Hayır Mugman. Beni içemezsin. Ne, neden olmasın ki? Burada ne olduğunu bilmiyorum ama kan, beyin, organik sıvısı falan da olabilir. Gerçekten hiç kimse ne olduğunu bilmiyor. Anca ortada Fanta ürünleri var. Ee, Seni içemiyorsan kendimi içerim. Lütfen bunu yapma. Delirmişsiniz, deli misiniz? Gerçekten bu çok güzel. Ah Cuphead. Hmm. Hmm. Hmm, bitmiş. Gördün mü Mugman? Kendimi içtim ve hiçbir şey olmadı. Açıkçası çok da güzeldi. Cuphead kendini içmekten öldü. Dın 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 dın. Beni canlandırsana. Aptal olduğunu kabul et. Cesedimi çiğnemen lazım. Tamam, ben bir aptalım. Ehe tamam, sen bir aptalsın. Dın. Ne yapan? Da, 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 da. Evet, doğru söylüyormuşsun. Bu gerçekten çok güzelmiş. Dın.